Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Geldik Nisan ayının ikinci haftasına. 5 Nisan 11 Nisan haftasına. Tabii ki genel açılımımızı yaptık. Şimdi sıra neye geldi? Evet, eril ve dişile. Haftalık eril ve dişil okuması için hazır mısınız? Haydi bakalım bakalım. 5 Nisan 11 Nisan haftasında sevgili eril ve dişil enerjilerimi neler neler bekliyormuş. Bir bakalım bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi tabii ki kendi kolektifimi niyetime alıyorum. Yani YouTube kanalımı ve diğer kanallarımı takip eden, güzel yorumlar ve beğeniler bırakan izleyenlerimi, danışanlarımı, dostlarımı ve arkadaşlarımı kolektifime dahil ederek niyetime alıyorum. Ve bu hafta için bakalım neler olacakmış diyerek kartlarımı şöyle bir sizlere odaklanmanız ve rezone olmanız için sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dişil enerjiyseniz kendinizi ve aklınızda ya da hayatınızda olan eril enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Eğer ki siz bir eril enerjiyseniz kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde ya da hayatınızda olan dişil enerjiyi niyetinize alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bütüne kolektif genel bir açılım olduğunu unutmuyorsunuz. Lütfen siz sizin hayatınıza ait olduğunu düşündüğünüz, evet bu benim yaşadıklarımla ya da benim bu ilişkimle bağlantılı dediğiniz kısımları alıyorsunuz oradan. Eğer ki bireysel danışmanlık almak isterseniz de 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan bana yazabilirsiniz. Bunun haricinde tabii ki Tarot'un Alt Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı ve yine Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla TikTok kanalımı da takip etmeyi unutmuyorsunuz ki bir çekilişimiz var 50.000 aboneye özel, ki bu çekilişimizin zaten şartlarından biri tüm kanallarımın takipçisi olan 3 izleyicime, 3 takipçime tarot okuması hediye edeceğim arkadaşlar. Bir tarot bakımı yapacağım onlara. Evet arkadaşlar, haydi bakalım bakalım. Şimdi öncelikle eril kolektife niyet alıyorum.
Bakalım 5 Nisan 11 Nisan haftasında sevgili eril enerjileri neler bekliyormuş. Hem de dişil kolektifle bağlantılı. Önce erile niyet aldım. Şöyle zaten kartı da gelmiş. Evet. Güzel, bakalım bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor diyoruz. Evet, eril enerjilerin kartları tamam. Şimdi dişil kolektifime niyet alıyorum. Şöyle, evet sevgili dişil enerjiler, bakalım sizleri neler bekliyor eril enerjiyle bağlantılı. Ve tabii ki eğer özel bir mesaj da verirse onu da söylüyorum tabii ki. Evet, tamamdır. Şimdi kartlarımız tamam. Şöyle dişil kolektifimi aldım. Şöyle de erilleri aldık. Şöyle açalım. Bakalım mesajlar neler gelmeye başlıyor. Evet. Şimdi bir de dişillere bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle tabii ki her zaman olduğu gibi dişil enerjiyle, dişil kolektifimle başlamak istiyorum. Sevgili dişil kolektifim, sevgili dişil enerjilerim, canlarım, evet bu hafta sizi çok mutlu edecek, sürprizlerle dolu, hatta sizi şaşırtacak güzel bir hafta bekliyor eril enerjiyle bağlantılı. Çok şaşırabilirsiniz. Ne anlamda en çok? Evet, ben zamanında ona karşı iyi niyetli, merhametli, hatta vicdanlı yaklaştım. Belki de iyi niyetimi, vicdanımı ya da merhametimi suistimal etti dediğiniz bir noktada sizi şaşırtacak bir hamleyle gelecek bir eril enerji var karşınızda. Yani bu hafta eril enerjiden size karşı böyle iyi niyetli, böyle bir merhametli, böyle bir duygusal bir hamle, böyle bir yaklaşım görürseniz şaşırmayın ki bu resimdeki gibi muhtemelen çok şaşıracaksınız. Ama mutlu olacak mısınız? Kesinlikle evet. Evet canlarım, bu hafta sizleri özellikle değişim ve başkalaşım adına muhteşem bir hafta bekliyor. Neyle ilgili? Biraz maddiyatla, kazancınızla bağlantılı güzel bir değişim var. Bu bir işle ilgili olabilir ya da iş hayatınızla ilgili olabilir ya da çalışmıyorsanız da elinize sürpriz gelecek bir kazancın da haberi olabilir. Çünkü burada güzel bir gelir, güzel bir para sevinci sizlere vaat ediyor burada kartlarım. Ayrıca hemen yanında gelen o değişim ve başkalaşım Yine ilişkinizle bağlantılı. Belki bu eril enerjiden alacağınız maddi ya da manevi bir destek de olabilir. Sizi gerçekten bu hafta sürprizlere hazırlanın diyor. Şimdi değişim ve başkalaşım aynı zamanda şunu da söyler bize. Bu hafta sevgili dişil kolektifim, ama ilişkinizle ilgili ama kendi hayatınızla ilgili bir karar arifesine giriyorsunuz. Bu bir şeyleri değiştirmek, bir şeyleri başkalaştırmak adına. İşte evlisinizdir, boşanma kararı verebilirsiniz, bekarsınızdır, evlilik kararı alabilirsiniz. Ya da evinizden taşınma, işinizi değiştirme gibi gibi gibi. Yine siz sizin hayatınızda o yaşadığınız zaman bu kısmı alacaksınız zaten. Yani bu hafta ciddi bir değişim ve başkalaşım arifesindesiniz sevgili dişil kolektifim. Ve bunu da net bir şekilde siz karara bağlıyorsunuz. Ve hatta altılı bir zaman önceden düşündüğünüz bir şey bu. Belki 6 gün, belki 6 hafta, belki 6 ay içi, belki de 6. aydan beri, yani altılı bir zamandan beri izlediğiniz andan itibaren geçerli. Bunu da bu arada belirteyim. Tabii ki yine 5-11 haftasını kapsıyor. Ama ve lakin tabii ki zaman burada 6 olduğu için o 6'yı baz alın lütfen. Geçtiğimiz altılı zaman ama. Ve bu haftanın içerisinde o geçmişten gelen, o zamandan beri düşündüğünüz, planladığınız, neyi değiştirmek, neyi başkalaştırmak istiyorsanız ama ilişkinizde, ama kendinizde, bakın bir daha söylüyorum, yani hayatınızda bunu netleştiriyorsunuz bu hafta. Ve bir de yine özellikle eril enerjinizle bağlantılı anlama ve öğrenme. Yani sizin arkanızdan kim ne iş çevirmiş, sizin arkanızdan kim ne konuşmuş ya da sizden habersiz ne işler yapılmış, neler dönmüşse, belki de erilin yaptığı şeyler de olabilir bu. Bir şekilde size gelecek. Ha, geldikten sonra ne olacak? Karşınıza eril enerjiyi alıyorsunuz. Ciddi ciddi bir konuşma yapıyorsunuz. Şimdi dediğim gibi eril enerjiyle bağlantılı da olabilir. Artık ne kadar doğru, ne kadar yalan, bunları konuşuyorsunuz. Çünkü bakın burada diyor ki Ermiş, görünenin arkasında görmediklerin var. Bir şeylerin zannettiğin gibi olmadığını görüyorsun. Senin lehine mi? Evet, senin lehine. Yani senin aleyhine değil diyor burada kartlarım.
Zira başarı ve zafer var. Bakın eril enerjiyle bağlantılı bir başarı ve bir zafer var. Ha bu belki de bilinçli, kasıtlı yapılmış bir şeylerin ortaya çıkışı da olabilir. Artık bunu yaşadığınız zaman göreceksiniz. Ya ama ve lakin burada size düşen en önemli görev acele karar vermeden öfkenize hakim olarak böyle o duygularınızı biraz böyle törpüleyerek akıl, şuur ve mantık çerçevesinde hareket ederseniz, yani doğru zamanda doğru atacağınız adımla her türlü zafer ve kazanç sizin olacak. Evet, geldik sevgili Eril kolektifime, sevgili Eriller. Şimdi bu hafta sizin özellikle ilişkinizle ve dişil enerjiyle bağlantılı bakın düzensizliğiniz çok mevcut da bu düzeni bir türlü yerine oturtturamadınız. Yani bir var bir yok, bir gelen bir giden ya da bir dargın bir barışık. Hani bir türlü netleştiremediğiniz bir konuda artık sizler de net bir adım atacaksınız. Hatta bununla ilgili dişil enerjiye bakın bağınızın kutsallığını belirteceksiniz. Yani kutsal bağ kartı burada der ki sen benim için değerlisin. Ben sana değer veriyorum ve seninle olan bağım çok kıymetli, özel, değerli. Evet, belki gitgelli bir ilişkimiz var. Belki sürekli görüşemiyoruz. Belki bir ayrılıyoruz, bir barışıyoruz. İşte bu yüzden kopamadığım için senden sana olan bağım benim farklı duygusunu ya da düşüncesini dişil kolektife yansıtıyorsunuz. Bakın burada ve gelen rakam da burada yine dörtlü bir rakamdır burada. Yani ayın 5'i ile 11'i arasında dörtlü bir saat dilimi olabilir ya da 5'inden sonraki 4 gün işte ayın 8'i olabilir gibi, 8 Nisan gibi olabilir arkadaşlar. Buna da hazırlıklı olun. Bakın çok enteresan. Dişildeki para kartı gibi aynen eril enerjide de bir para bağlantılı mesaj geldi. Şimdi eril enerjiler maddi ve manevi endişeler içerisinde, bu aynı zamanda kayıpları da temsil eder. Yani dişil enerjiyi kendi belki maddi endişeleriniz olabilir ama bir de kaybetme korkunuz da var. Yani ama maddi açıdan ama manevi açıdan eril enerji dişil enerjiyi kaybetmek istemiyor arkadaşlar. Hani belki destek veriyorsunuzdur birbirinize artık, hani böyle bir şey var ise tabii hayatınızda. Bu yüzden dolayı da eril enerjinin korkular yaşadığını söyleyebilirim. Ve eril enerji bir yol düşünüyor kafasında. Bu hem dişil enerjiye yapmak istediği bir yol olabilir, ona gitmek, ona ulaşmak, onunla bir şekilde iletişime geçmek gibi ya da kendi çıkacağı bir yol var burada. Hani seyahat olabilir, işiyle bağlantılı olabilir ya da kendi özel bir seyahati, yolculuğu gündeme gelebilir. Ve bu konuyla ilgili de zaten dişil enerjinin ya haberi olacak ya da dişil enerjiyle bu yolculukla bağlantılı bir konuşma yapacak. Hatta ve hatta belki de eril enerji dişil enerjiyi de yanına alıp birlikte bu yolculuğa çıkacak. Ve bu hafta içerisinde yine eril enerjinin kafasında bir sürü planlar ve projeler var. Bunları hayata geçirmek istiyor. Eğer ki zaten dişil enerjiyi uzun zamandır aramıyorsa ya da iletişimi yok ise ve yine burada gelen rakam 7'li bir zaman ki 7 Nisan'a tekabül ediyor bu da ya da 7'li bir saat diliminde 5'i ve 11'i arasında sizi arayabilir. Yani eril enerji dişil enerjiyi arayabilir. Çünkü kararsızlıkları var. Arayıp aramamakta tereddüt ediyorsunuz. Ama aramanız daha sağlıklı olacak. Neden? Çünkü aslında çok dilediğiniz, istediğiniz bir şey var dişil enerjiyle bağlantılı sevgili eril enerjiler. Bunu zaten onunla yüz yüze gelip ya da arayarak konuştuğunuzda daha net olacaksınız ama bakın daha net olacaksınız ama bakın daha önceden sevgili eril kolektifim dişil enerjiye belki bir şekilde ulaşmak istediniz. Belki de onu aramak istediniz ama iletişim problemi yaşadınız. Yani aynı dili konuşmadınız. Ya da sizi çok gerdi, üzdü ya da strese soktu. Çünkü burada gergin ve stresli yazışmalar ve konuşmalar yaşadığınız mesajını da veriyor kartlarım. Ama ve lakin bu kararda netleştiğiniz zaman, hani net bir adım attığınız zaman aranızda özellikle hani o dilediğiniz, istediğiniz konuyla ilgili net bir karara varacaksınız ve düşüncelerinizde de aslında korktuğunuz gibi olmadığını göreceksiniz. Çünkü düşüncelerde değişkenlik yaşayacaksınız. Tamam mı sevgili eril enerjilerim? Haydi bakalım bu hafta eril ve dişil kolektifimde benim kartlarımdan gelen mesajlar bunlar. Bir de bakalım şöyle bir eril ve dişil kartlarımızdan şöyle birer tane çekelim bakalım. Bu haftaya niyet alarak 5 Nisan ve 11 Nisan haftasına, ay şöyle kartlar kendisine atıyor. Niyet alıyorum. Bir tane dişil enerjiyi aldım. Ve bir tane de eril enerji için kartlarımın niyetini alıyorum. Bakalım 5 Nisan haftası için eril ve dişil enerjiden gelen mesajlar neymiş? Evet.
Sevgili dişil enerjiler eril enerjiye der ki biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık. Yani sevgili dişil kolektifim eril enerjisinin ikiz ruhu olduğuna gayet emin olarak gözüküyor. Bu hafta özellikle bunu daha yoğun hissedecek demek ki. Sevgili eril kolektifime gelince de eril kolektifim de der ki bana olan ilgin, şefkatin, sevgin ve anlayışınla çok mutlu oluyorum. Ruhumu neşelendiren tek kadınsın. Yani sen benim her şeyimsin diyor. Bakar mısınız? Çok güzel iki kart ve çok birbiriyle bağlantılı iki mesaj arkadaşlar. Sevgili dişil ve eril kolektiften birbirine gelen konuşmada tek kartta bu şekilde imiş. Evet arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz ve güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.